Part iki. Hemen hızlıca devam ediyoruz. Şöyle bir tane var. Havucmuş. Artık birazcık daha yavaş olmaya karar verdim. Evet, bu bitti. Şöyle yemeğimiz. Bence bu da çok güzel. Ben çok seviyorum onu. Bunu gösterdim zaten. Ha. Arkadaşlar şaka mısınız? Bant yapmışlar. Gerçekten şakalar. Şöyle. Ben de buradaki aletin bir ço- çoğu var. Evet, şimdi şunu çıkartalım. Hop, tamam. Bir sıkıntım da yok. Önce şunlardan başlamak istiyorum. Sizin karşınıza çıkartacağım bir tanesini. Şöyle. Bence gayet de bir miniş oturabilir buraya. Bunu deneyelim. Bu da zar zor oturuyor. Olsun. Yine de oturabiliyor. Ee, bu ne bilmiyorum ama galiba yatak. Bu arada Hasbro'ya çok teşekkür ediyorum bunları getirdiği için. Of, küveti bile var. Duş alacağım burada. Bence çok güzel. Tabii ki size bundan video geliyor. Hemen hem de hemen. Şöyle köpüş mamış var mamamız. Evet, diğer sandalyeyi sizin önünüze çıkartabilirim. Şurası bir doldu. Şey, sandalyeyi çıkarttım ama şu geri kalan ikisini çıkartabilirim. Bunu büyük ihtimalle yatak olarak kullanacağım. Şöyle azıcık ışığı alalım. Şimdi pizza dilimi. Bu pizza dilimleri falan zaten şeyin yanında çıktığından dolayı çok normal bir şey benim için. Evet arkadaşlar, ben burayı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben böyle bir yer yaptım. Şunu size zaten gösterdiğimden dolayı artık göstermiyorum. Bunu da gösterdim. Şurada gördüğünüz gibi zaten şeyi var. Ben böyle yaptım. Bence merdiven yani gayet de güzel bir boşluğu var. Yani buraya ben bir beş tane falan mini sığdırırım böyle. Şöyle iki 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 bayağı sar. Şimdi zaten gördüğünüz üzere hamster şarkımız. Şurada, şurada bir tane raf var. Kapı açılıp kapanabiliyor. Şöyle. Heh. Şurada yatağımız var bir tane. Burada <laughs> şeyimiz var zaten. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Kanalımıza abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve çok çok öpüyorum. Bay bay.